Herkese merhaba astronotlar, günaydın. Dün günlerden neydi? Evet, dün günlerden çarşambaydı. Bugün günlerden perşembe, haftanın dördüncü günündeyiz. Dün size bir söz vermiştim, hatırlıyor musunuz? Evet, marakaslarımızı kullanarak bir çalışma yapacağız. Hadi bakalım, eğer hazırsanız başlayabiliriz.
Marakası salla, sağa sola salla.
Marakası salla,
sağa sola salla. Haydi durma,
koşa koşa salla. Haydi durma, koşa koşa salla. Marakası arkana sakla bakalım.
Yukarıda salla, aşağıda salla.
Yukarıda salla,
aşağıda salla. Etrafında döne döne salla, etrafında döne döne salla. Marakası salla, sağa sola salla.
Marakası salla,
sağa sola salla. Haydi durma, koşa koşa salla.
Haydi durma, koşa koşa salla. Sakla bakalım marakası arkana.
Yukarıda salla, aşağıda salla.
Yukarıda salla,
aşağıda salla. Etrafında döne döne salla, etrafında döne döne salla.
Bravo astronotlar size. Astronotlar, şimdi sizlere bazı sorularım olacak. Şarkının içerisinde bize sırasıyla neler yapmamızı söyledi? Peki şarkının içerisinde hangi zıt kelimeler vardı? Hadi bakalım şimdi bunların cevaplarını bulun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.